Rüyada diş düşmesi ne anlama gelir? Rüyada dişlerinin düştüğünü görmek, genellikle kişinin ömrünün uzun olacağına işaret eder. Eğer bir kişi tüm dişlerinin döküldüğünü ve bunları eteğinde ya da kucağında tuttuğunu görürse, bu onun hayatının uzun süreceğine ve ailesinin genişleyeceğine delalet eder. Ancak dişlerinin düştüğünü ve kaybolduğunu görmek, yaşıtlarının vefatına veya aile bireylerinin hastalanmasına işaret edebilir. Diş kaybetmek ve bulmak. Rüyada bir dişini kaybetmek, akraba veya yakın çevreden birinin uzak bir yere gitmesine işarettir. Eğer kaybolan dişi tekrar bulursa, uzaklaşan kişinin geri döneceğine delalet eder. Bulamazsa o kişi bir daha geri gelmez. Dişlerin düşme şekline göre anlamları. Üst dişlerin ele düşmesi, mal ve kazanç elde etmeye. Dişlerin kucağa düşmesi, erkek evlat sahibi olmaya. Yere düşmesi, ölüm veya kötü bir olaya işaret eder. Alt dişlerin düşmesi, üzüntü, sıkıntı ve kedere delalet eder. Borç ve diş düşmesi arasındaki bağlantı. Borcu olan biri dişlerinin düştüğünü görürse, bu onun borçlarını ödeyeceğine işarettir. Bir diş düşerse, birine olan borç ödenir. Birkaç diş düşerse birkaç kişiye olan borç kapanır. Ağrısız dökülen dişler, boşa giden işler ve çabalar anlamına gelir. Ağrılı dökülen dişler, evde bazı eşyaların kaybolmasına veya maddi kayıplara işaret eder. Ön dişlerin düşmesi ne anlama gelir? Eğer ön dişler ağrılı ve kanamalı bir şekilde düşerse, kişinin beklediği bir şey gerçekleşmez. Ağrısız düşerse sahip olduğu bir şeyi kaybeder. Bütün dişlerin döküldüğünü görmek, aile bireyleriyle ilgili büyük bir sıkıntıya veya uzun süren bir hastalığa işaret eder. Düşen dişleri saklamak ne anlama gelir? Eğer düşen dişleri elinde tutarsa veya bir bez parçasına sararsa, bu onun soyunun kesileceğine ve bir daha evladı olmayacağına işaret eder. Tüm dişleri düşer ama elinde kalırsa, bu onun ailesinin büyüyeceğine ve soyunun çoğalacağına delalet eder. Kanlı diş düşmesi ve akraba ziyareti. Eğer düşen dişlerin olduğu yerde kan görülürse, bu kişinin akrabalarını ziyaret etmediği için günahkar olduğuna işaret eder. Aynı zamanda üzerinde borç varsa bu borcun tahsil edileceğini ve kişinin ödeme yolları arayacağını gösterir.
Diş kaybının diğer anlamları. Dişlerini kaybeden kişi istediği bir şeyin gecikeceğine işaret eder. Dişlerin düşmesi borçların ödeneceğine işaret edebilir. Düşen dişlerini eline almak, hatalı bir söz söyleyip pişman olmaya işarettir. Düşen dişlerini ağzına alıp tekrar yerine koymak, zor bir durumu düzeltmeye çalışmak anlamına gelir. Diş düşmesi ve ömür yorumu. Bazı tabirciler, bütün dişlerinin düştüğünü gören bir kişinin yirmi dokuz otuz gün içinde ölebileceğini ya da borçlanabileceğini söylemişlerdir. Bazılarına göre ise bu rüya, kişinin ağır bir hastalığa yakalanacağına veya tüm malını kaybedip tekrar kazanacağına işaret eder. Rüyada dişlerin düşmesi, kişinin hayatında önemli değişikliklerin yaşanacağına işaret eden güçlü bir semboldür. Her rüya bir işarettir. Peki sizin rüyanız ne anlatıyor? Yorumlarda bizimle paylaşın. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.